Kalbim hala atıyor. Bak.
Bir kez reddettiyse bir daha git. Olmadı bir daha git. O seni alıncaya kadar bir daha git. Seviyorsan tabii.
Çok özledim ben seni be ahum.
Gazanfer döndü.
Bulacağım o şerifi.
Şerifi değil, kendini bulmaya çalışıyorsun sen.
Şerif!
Hatırladım ulan. Hatırladım. Köstebeklik yaptığınız gün öldüğünüz gündü. İntikam peşinde bu çocuklar. Şerif, Sarı, Kıska.
Neyin intikamı?
Son gecelerini.
Seni gebertmek için silaha ihtiyacım yok benim Takos.